Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese iyi dersler. Bugün sizlerle 3. modüle geçiyoruz. Son modülümüz, artık kitabımızı yavaş yavaş bitiriyoruz. Son modülümüz 14 föyden oluşuyor arkadaşlar. 12 tanesi üçgenler, 2 tane föyümüzde de veri, merkez eğilim, yayılım ve grafik gösterimi gibi daha basit konularımız olacak. TYT ve AYT sınavlarında arkadaşlar fark yaratmak istiyorsak, belli bir fark yaratmak isteyen arkadaşlarımız ne yapması gerekiyor? Geometriye yönelmesi gerekiyor. Geometri deyip 10 soru deyip boşlayan arkadaşlarımız oluyor. 10 tane TYT, 10 tane ortalama AYT sınavında soru çıkıyor. Cebirsel kısma, matematik kısmına abandığı için herkes o taraflarda biraz bir şeyler yapıyor ve bu geometri kısmını dikkate almadığımız için belli ortalamanın üzerine çıkamıyoruz maalesef. O yüzden geometri kısmına oldukça dikkat etmenizi istiyorum. Geometrinin kalbi nedir? Üçgenlerdir. Peki üçgenlerde şimdi ne yapalım? Öncelikle biraz temel kavramları görelim. Bir üçgeni tanımlayabilmemiz için açının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Açı dediğimiz iki tane arkadaşlar ışının herhangi bir O noktasında birleşerek oluşturduğu bu şekilde biz açı diyoruz. Açıları genelde alfa, teta, beta gibi harflerle göstereceğiz. Mesela bunu nasıl okuruz? AOB açısı diye okuruz. Ya da BOA açısı diye okuruz. Ya da tam ortadaki merkezde O olduğu için O açısı şeklinde bunları okuyabiliriz. Açı çeşitlerimiz nelerdir? Açı çeşitlerimiz dar açı, dik açı ve geniş açı. Dar açı 0 derece ile 90 derece arasında olan açılardır. Dik açı 90 derecelik olan açıdır. Geniş açı ise 90 ile 180 derece arasındaki açıya denir. X bir dar açı. Hemen ne yazıyorum? Bir eşitsizlik x 0 ile 90 derece arasındadır. Y geniş bir açı. O halde y'miz 90 derece ile 180 derece arasında bir açıdır. Bize diyor ki 3x eksi y farkını bulun. X'i 3 ile çarpın. Her iki tarafı 3 ile çarpmamızı istiyor. 270. Y'yi de eksi 1 ile çarpmamızı istiyor. Eksi 90 büyüktür. Eksi y büyüktür. Eksi 180. Bunları küçükten büyüğe doğru yazarsak eksi 180 küçüktür. Eksi y küçüktür. Eksi 90. Şu ikisinden bir eşitsizlik sistemi oluşturursanız toplayalım. Eksi 180 küçüktür 3x eksi y küçüktür 180. Burada alabileceği en büyük değer 179 derecedir. Tümler açılar ve bütünler açılar diye bir kavramımız var. Bunu genelde arkadaşlarımız karıştırabiliyor. Şimdi şöyle bir kodlama yapacağız ve kimse artık karıştırmayacak. Tümler açıda kaç tane hece var? Tümler açı. 2 tane hece var. 9 ve 0'da bakın 2 tane rakam var. 90 kelimesinde bakın 90, 90 2 tane hece var. 9, 0 2 hece, tümler 2 hece. Toplamı 90 derece yapan iki açıya tümler açılardır denir.
Aynı mantıkla kodlarsak 180 derece. Bakın bütünler 3 heceden oluşuyor. 180 3 tane rakamdan. Bunları yine kelimeyle yazarsanız, Türkçe yazarsanız 180. Her birinde 3 parçadan oluştuğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ölçüleri toplamı 180 derece olan iki açıya bütünler açılar diyebiliriz. AOB noktaları doğrusaldır. Doğrusal demek aynı doğru üzerinde demek. Yani şöyle kırılma olayı yok ya da bir eğrisellik durumu söz konusu değil. Açılara bakın, gördüğünüz gibi DOC açısını üzerine şu şekilde bir açıya benzer işaret yaptığımız zaman bu DOC açısı oluyor. Başına da M koyduğumuz zaman bu DOC açısının ölçüsü şeklinde okunabilir. Açının ölçüsü. Aynı olan açıları görüyorsunuz. Bunlara x, x, y, y diyebilirsiniz. Şuradan okuyoruz bunları. COF açısı 120 derece. C, O ve F'yi işaretliyorum. X artı alfa artı Y eşittir 120 derece. Geriye kalan şu X ve Y'leri de eklediğimiz zaman bunların hepsinin toplamı kaç derece olacak? 180 derece olacak ki doğrusal olsun. Demek ki 180'den 120 çıkarırsanız X artı Y 60 derece olmalı. Peki üstteki denklemde X artı Y gördüğümüz yere 60 yazarsak bunların yerine alfa artı 60 eşittir 120 derece. Alfamız buradan 60 derece gelir. AO diktir CO'ya. AO arkadaşlar burası CO'ya diktir diyor. Buradan AO şurası CO da burası derseniz burası 90 derece. Atıyorum buraya X dersek burası Y olsun. BO da DO'ya, bakın burası BO, şurası da DO, bu da dikmiş. Demek ki burası Y ise şuradaki kalan açıda ne olacak? X derece diyebiliriz. Peki BOC açısı diyor. BOC, B, O ve C burası yani Y'dir. Artı AOD. AOD. AOD'de ne var? X var, Y var. Bir X, bir Y daha var. Buradan toplayın. 2x artı 2y yapar. Biz 90 derecelik şu açıyı bakın bu diktir demek arkadaşlar. Diktir işaretini T'yi ters yazarsanız bu şekilde aklınızda kalabilir. Diklik sembolü budur. X artı Y'nin 90 derece olduğunu biliyorsak 2 çarpı 90 derece buradan 180 derece bu iki açının ölçüleri toplamıdır. Yine doğrusal AOB noktaları var gördüğümüz gibi. Burada Y, Y ve X vermiş. Burada hemen X artı 2y'nin 180 dereceye eşit olduğunu biliyoruz. X'imiz 40 ile Y arasında 70 arasında burada Y'yi çekmemizi istiyor. 2y eşittir 180 eksi X. Her iki tarafı 2'ye bölersek Y eşittir 90 eksi X bölü 2. Yani burada X'i 2'ye bölüyorum.
20 küçük x bölü 2 küçük 35. Eksiyle çarpıyorum. Eksi 20 büyüktür. Eksi x bölü 2 büyüktür. Eksi 35. Başına 90 ekliyorum. 90 eklersem 70 yapıyor. 90 eklersem 55 yapıyor. 90 eksi x bölü 2'nin olduğu aralık. Yani y'miz 55 ile 70 arasında bir değer alacak. Alabileceği en büyük değer 70'ten küçük olacağı için 69 derece gelebilir. AOB yine doğrusaldır. X, Y, Z açıları verilmiştir. Bu kısmı sorunun kimlik kısmı dedik. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sorumuzu daha sonra çözmek kolay. 15x eşittir 5y eşittir 3z. Buradan hepsinin ekokuna 15 dediğimiz için 15k, x'e 1k, y'ye 3k, z'ye de 5k diyebilirsiniz. Bunların hepsinin toplamı doğrusal olduğu için 180 derece olacak. Topla 180 derece 9 tane k'ya karşılık geliyor. K'mız da 20. Yani buradan x'imiz 1k 20, y'miz 3k 60, z'miz de 5k olduğu için 100 derece. Bizden istenen z eksi 2 çarpı y artı x. 100 eksi 120 artı 20'den 0 derece gelir ve sorumuz bu şekilde biter. Bir açının tümleriyle aynı açının bütünlerini toplarsak açımız ne olsun? Açımıza x diyelim. Bu açının tümlerini 90 eksi x olarak ifade edebiliriz. Açının bütünlerine ne deriz o zaman? 180 eksi x diyebilirsiniz. Bu ikisinin toplamı 270 eksi 2x eşittir kaçmış bakalım? 200 derece. Buradan x'imizi kaç buluyoruz? 35 derece buluyoruz. Açımız 35 derece. Sorunun hemen sonuna geliyorum. Açının tümlerini bulun diyor. Tümler 90, yani bu açının tümleri 90 eksi 35 yani 55 derece gelir. Bir açının tümlerinin 1 bölü 3'ü. Açımız x, tümleri 90 eksi x, tümlerinin 1 bölü 13'ü 13'e böldüm. Aynı açının bütünlerinin yani x'in bütünlerinin 180 eksi x'in 1 bölü 31'ine eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 90 çarpı 31 eksi 31x eşittir. 13 çarpı 180 eksi 13 çarpı x. X'leri sağ tarafa atıyorum. 18x. Sol tarafta 90 çarpı 31 eksi 13 çarpı 180. 180'i de şöyle parçalamak istiyorum. Şimdi 90 parantezini alacağım çünkü. 31 eksi 13 çarpı 2 26 eşittir 18x. Sadeleştirelim. 5 defa var. Parantez içinde de 5 var. 5 kere 5 eşittir 25. Cevap 25 değil, açının bütünlerini soruyor. 180 dereceden 25 dereceyi çıkarmanızı istiyor sevgili arkadaşlar ve 155 derece bulmalıyız.
3 katının 21 eksiği bir açımız olsun. 3 katının 21 eksiği dik açı olan, yani 90 derece olan açı. Buradan 3x eşittir 111. 3'e bölüyorum ve açımı buluyorum. Açının tümlerini soruyor. Tümler 90 derece. Hemen 90'dan 37'yi çıkarıyorum ve cevabımız 53 derece gelir. Bütünler iki açıdan biri diğerinin 1 bölü 3'ünden 16 eksiktir. Bir tanesine x diyelim. Diğeri x bölü 3 eksi 16. Bunların toplamının kaç olduğunu biliyorum. Bütünler 180 derece olduğunu biliyorum. Burada x artı x bölü 3'te payda eşitleyin. 16'yı diğer tarafa artı olarak atıyorum. 4 ile 96'yı sadeleştiriyorum. 49 defa var. İçler dışlardan x'imiz 147 derece. Diğer açımız küçük olan açımızda 180'den çıkarırsam 33 derece. Küçük olan açı bu, büyük olan açı bu. Küçük olan açının tümleri. Şimdi küçük olan açıyı buldum. Tümler yani 90 dereceye tamamlamam istenmiş. Ve bu da kaç derece gelir? 57 derece gelir. Bir açının bütünleri ve tümleri verilmiş. Açımıza alfa diyelim arkadaşlar. 180 eksi alfa eşittir 3x artı 10. 90 eksi alfa eşittir x eksi 10. Bunları birbirinden çıkarırsak aşağıyı eksiyle çarpmak istiyorum. Şöyle çarptığım zaman alt alta toplarsam 180 eksi 90 alfalar gitti. 2x artı 20. 2x 70. Buradan x'imiz 35 derece. Bize bu açıyı soruyor. Yani alfayı soruyor. X gördüğüm yere buraya ne yazmam gerekiyor? 35 derece yazdığım zaman 105, 115, 180'den çıkarıyorum. Denklem çözmelere artık çok fazla girmiyorum. Cevabımız 65 derece. Tümlerinin bütünleri açımız alfa olsun. Tümleri 90 eksi alfa. Bunun da bütünleri 180'den açımızı çıkardığımız zaman buluyoruz. İle tümlerinin farkı. Farkı tümleri kaçtı? 90 eksi alfa. Bunları birbirinden çıkarırsak 28 derece. Önemli olan bu denklemi oluşturabilmek. Gerisi kolay. 180 derece eksiği içeriye dağıtıyorum. Eksiği içeriye dağıtıyorum. 28 derece geliyormuş. 180'ler gidiyor. 2 alfa eşittir. Buradan kaç derece? 28 derece. O zaman alfa dediğim açı da 14 derece. Herhangi iki tane birbirine paralel olacak şekilde doğrumuz olduğu zaman arkadaşlar, bunları herhangi üçüncü bir doğru kestiği zaman birçok açı ortaya çıkar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biz bu açılara özel isimler vereceğiz. Öncelikle burada K doğrusu L doğrusuna şu hareket ne demek? Paralelliktir. Paralelliği de unutmak istemiyorsanız şöyle yazabilirsiniz. Paraleli biraz italik yazalım bu şekilde. Bakın.
Buradaki E'yi, A'yı şunlara sildiğimiz zaman geriye ne kalıyor bakın? Şu işaret kalıyor. O işareti de böyle yazdığımız zaman neye karşılık geliyor? Bu paralelliğin sembolüdür şeklinde okuyabilirsiniz. Evet, ters açılar. Ters açılar yönleri terstir. Biri kuzeye, biri güneye bakar. Bakın A ile C, B ile D, F ile H, E ile G birbirine ters açılardır. Ölçüleri birbirine eşittir. İç ters açılar bu K ve L'nin aralarında bulunan, yani C ve E gibi, D ve F gibi zıt yönlere bakan açılardır. Dış ters açılar da aynı şekilde bu K ve L'nin şu dış kısımlarında buralarda kalan açılardır. Burada bakın B ile H gibi açılardır. Birbirine eşittir bunlar. Peki yöndeş nedir? Adaş gibi adları aynı olan yöndeş nedir o zaman? Yönleri aynı olan. Bakın burayı biraz silelim. Yöndeş açı ne dedik? Yönleri aynı olacak. Bakın A ile E ikisi de kuzeye bakıyor gibi düşünün. Yani B ile F bu şekilde çoğaltılabilir. Karşı durumlu açılar dediğimiz olay şudur. U kuralda denir arkadaşlar. Mesela burada C var, burada F var. Bu ikisinin toplamı daima 180'dir. Ya da tersten okursanız buradaki E açısı ile D açısının toplamı ister karşı durumlu deyin, ister U kuralı deyin, toplamları 180 yapar. Bununla ilgili sorular yapacağız. D1 D2'ye paraleldir. Eğer bu paralellik olmasa üçgenler konusunda birçok şey olmayacaktı. Paralelse bunların arkadaşlar birbirlerinin aynı yöne baktığını ve yöndeş olduğunu söyleyebiliriz. Yöndeş açıların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Buradan x'tir 36. X 36 bize alfayı sormuş. Bakın bu alfa ile ters yönlere bakan 2x artı 16 açısı aynıdır. Birbirine eşittir. X gördüğüm yere 36 yazarsam 72 artı 16'dan alfamız 88 derece gelir. U kuralı demiştim. Karşı durumlu açılarda denilebiliyor demiştik az önce. Bu ikisinin toplamı şu paralellik söz konusu olduğu zaman tabii ki de ikisinin toplamı 180 derece. Topluyorum ikisini. 5x eksi 10 180 derece arkadaşlar. Buradan 5x eşittir 190 derece. X'imiz 38 derece. Yine paralelliğimiz var. A, B, C, E'ye paralel. Aynı açılar var. Bunlara x, x demiş mesela. 110 derece var. Burada herhangi başka bir şey yok. Hepsi şeklin üzerinde var. Bize alfayı soruyor. 110 derece burası ise 180 dereceye tamamlıyorum. Doğrusal olduğu için burası 70 derece. Ters açıdan burası 70. Eşit olduğu için 70. 70, 70, 140 derece. Şöyle U yapalım. 140 burası, alfa burası. Toplamları 180 olduğu için U kuralından alfamız 40 derecedir.
Burada 3 tane doğrumuz olmuş bu sefer. Fark etmez. 2x 3y ile yöndeş açıdır. 3y burada da 3y'dir. Burada da 3y olması gerekiyor arkadaşlar. Ters açılardan ve yöndeş açılardan yola çıkarsak 2x eşittir 3y, 3y de eşittir 4z. Böyle bir soru gördüğümüz zaman 2, 3 ve 4'ün ortak katını buluyorduk. Ortak katı 12k'dır. 2x eşittir 12k ise x'imiz 6k'dır. 3y eşittir 12k ise y'miz buradan 4k'dır. 4z eşittir 12k ise z'miz de buradan 3k yapar. Bakın k'lar pozitif olmak zorunda. 6, 4 ve 3. 6 büyüktür, 4 büyüktür, 3 şeklinde x, y, z şeklinde sıralayabiliriz. Küçükten büyüğe doğru demiş. O zaman z küçük, y küçük, x de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Paralellikler 70 derece, açıların eşit olduğu hepsi tamam. Burası 70 derece ise Z kuralı da diyebilirsiniz isterseniz arkadaşlar ya da ters açı da diyebilirsiniz. Şuradaki iki tane x gibi açının toplamı 70 derece. 2x 70 ise x'imiz 35 derece. Burası 35 derece ise şimdi aşağıdaki U kuralını görelim. Alfa ile 35 derecenin toplamı kaç derece yapıyor? 180 derece demiştiniz. Buradan U kuralından 145 derecelik bir alfamız vardır. Bir notumuz var sevgili arkadaşlar. Burada paralellik olduğu zaman az önce ne demiştik? U kuralı demiştik. 2 tane olduğu zaman 180 derece yapıyordu açıların toplamı. 3 tane olduğu zaman 260, 360 derece olacak. Sonra 540 olacak 4 tane olduğu zaman. Yani böyle bir örüntü oluşturuyoruz. N tane açı olduğu zaman n-1 çarpı 180 derece bütün açılarımızın toplamına eşittir. Mesela burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane açımız var. O zaman 5 eksi 1 çarpı 180 dereceden bütün açıların toplamı 720 derece yapmalı. Açılarımı yazıyorum. 140 alfa, sonra 150 var, alfa var, 140 var. Toplayalım. 140, 280, 380, 430 artı 2 alfa. Buradan taraf tarafa atarsanız 2 alfayı 290 bulursunuz. 2'ye böldüğümüz zaman alfamız 95, 145 derecedir. Burada n, n artı 2, sonrasında n artı 4, n artı 6, n artı 8 ve n artı 10 olacak şekilde ardışık tek sayılardan oluşan kaç tane açımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane açımız var. Kuralımız neydi? 6 eksi 1 çarpı 180'den bütün açıların toplamı 900 derece. Peki bu açıların hepsini toplayın. 6 tane n var dedik. 2, 12, 12 daha 24, 30. 6n artı 30, 900 derece.
900'den 30'u çıkarırsak 870 eşittir 6n. Her iki tarafı kaça bölmemiz gerekiyor? 6'ya bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. 870'i 6'ya böldüğümüz zaman kaç bulmamız gerekiyor? N'imiz 145 derece. Bunu normal böleceksiniz. N açısının bütünlerini soruyor. Bütünler 180 demiştik. Bu şekilde kodlamıştık. N açısının bütünleri de 35 derecedir. Burada zikzak kuralı dediğimiz bir kuralımız var. Bazıları fermuar kuralı da diyor arkadaşlar. D ve K birbirine paralel olduğu zaman sağa bakan A, B ve C'nin toplamı eşittir. Sol tarafa bakan D ve E gibi küçük açıların toplamına eşittir. Hemen ikinci bir özelliğimiz var. Böyle bir yarım kalmış bir yıldız ya da roket kuralı da diyebiliriz artık, hangisi hoşunuza giderse yıldız kuralı, roket kuralı. Buradaki kural nedir? Bu yıldızın içindeki alfa, beta, tetaların ve şuradaki gamanın toplamı arkadaşlar dışarıdaki x ve y'nin toplamına eşittir. Hemen zikzak kuralı dedik. Bir tane geldi. Sağ tarafa bakanlara bakıyorum. 2x artı y 15 ve x artı 15. Sol tarafa bakanlara bakıyoruz. X artı y ve 70. X artı y artı 70. Burada y'leri götürüyorum. X'leri götürüyorum. Ne kaldı? 2x artı 15 artı 15. 70 derece. 2x eşittir 40 derece. Yani x'imiz 20 derecedir. Evet, yıldızımızın içinde neler var? 80, 30, 50 ve 20 var. Toplayalım bakalım kaç yapıyor? 80, 20 daha 100, 180 derece. Demek ki dışarıdaki açılarda 180 derece olmalı. Bu ne demek? 90 derece diye okunur. 90 derece artı alfa derece eşittir 180. 180'i diğer tarafa attık falan filan dedik. Alfamız 90 derece gelir. Burada bir paralellik söz konusu. Burada x ve y'yi bulun dememiş. X'i y cinsinden yazınız. Aradaki bağıntıyı bulun demiş. Şuralara alfa diyelim, alfa diyelim. Öncelikle önemli olan nereye bakmamız gerektiği. Şimdi önce şu maviyle işaretlemiş olduğum yere bakalım. Burada ne var? Sağa bakanlar, sola bakanlar olayı var. Şöyle çizersek daha rahat görebilirsiniz. Sağa bakan alfa ile, bu arada buna alfa demeyelim de şunlara teta diyelim. Çünkü aynı açılar değil. Alfa ile teta'nın toplamı y'dir. Y eşittir alfa artı teta. Şimdi buradan kırmızıyı seçelim. Şimdi şeklini arkadaşlar kırmızı olan kısmına yönelelim. Şuraya dikkat edin. Geometride önemli olan nereye bakmak, nereye bakmamız gerektiğini iyi bilmek. Şimdi sağ tarafa bakan açılar burada iki tane alfa oldu. İsterseniz şuraya da çizelim. 2 alfa. Sol tarafa bakan, sağ tarafa bakanlar burada 2 teta oldu. Ortada bu sefer göbekte ne var sola bakan? X var. Demek ki x eşittir 2 alfa artı 2 teta.
Bunların arasında bir bağıntı var sanki. X şuradaki alfa artı teta'nın yani y'nin 2 katıdır. X eşittir 2 çarpı y şeklinde bir bağıntı yazılabilir. Evet, burada sağa bakan sola bakan yapabilir miyim? Sağa bakan 40 derece var. Sola bakan 60, 80. Şimdi bu alfa dereceyi değil de şuradaki küçük bir açıyı yazmamız gerekiyor. Buraya ne diyelim? 180 eksi alfa diyebiliriz. Şimdi sağa bakanlara bakıyorum. 40, 80. Sola bakanlar 60 ve 180 eksi alfa. Buradan 120 eşittir 240 eksi alfa. Alfamız 120 derece. AB paraleldir FK'ya demiş. Bunlar birbirine, şu ikisi birbirine paralelmiş. O zaman biz bu şu paralelliği alttan sonsuza kadar uzatabiliriz. Evet, hemen bir tane zigzag görüyorum burada. 50 derece sağa bakan. Burada bilinmeyen bir açı var. Sola bakan 90 derece var. 50'den 90 çıkarıyorum. Burası 40 derece. 40 derece ile 100 dereceyi burada topluyorum. 140 derece. 180'i tamamlıyorum. Buraya kaldı 40 derece. Şimdi şurada A, B, C, D kısmında A, B, C, D, M diyelim. Bu bölgede sola bakanlar alfa ve 40, sağa bakan tek bir açımız var ve 100 derece. Buradan alfayı 60 derece elde edebiliriz. Bakın yine burada AB paraleldir EF şeklinde söylemiş. Yine biz buradan şöyle bir paralel çekebiliriz. Şu göstermiş olduğum kısımda arkadaşlar bir ne olacak? 40 derece sola bakan sağa bakan zigzag olayından bir tanesi 100 derece aşağı bakıyor. 40 derece ile şuradaki bir açı yukarı bakıyor gibi düşünün. Şöyle çizelim isterseniz. 40 derece, 100 derece ve burada ne olması gerekiyor? 100 dereceden 40 dereceyi çıkarıyorum. 60 derece. O zaman buraya kaldı 60 derece. 60 ile 70'i burada toplarsam kaç derece yapar? 130 derece yapması gerekiyor. 180'e tamamlayalım o zaman burası kaç derece? 50 derece. Şimdi şurayı da tekrar çizmem gerekirse alfa derece ve 50 derece bunlar birbirine paralel olduğu biliniyor. İkisinin toplamı 180 derece. Buradan bizim alfamızı 130 derece bulabiliriz. Çıkmış bir sorumuz var. ABDC'ye paraleldir. Yani x, burası da x yöndeş açı yapabilirim bu şekilde. DECF'ye paraleldir. Buradan uzatırsak arkadaşlar x derece bu şekilde yöndeşse burası da x derecedir. Şu üçgende iç açıları toplamı 110, 30 ve x toplamı 180 yapıyor. X'imiz buradan 40 derecedir. Son sorumuz yine çıkmış bir soru arkadaşlar. Bize x'i soruyor. Buradan x ve y'nin farkını soruyor daha doğrusu. 30 derece, burası da 30 derece. 30 derece ile x'i toplarsanız şu ikisini 180 derece yapması gerekiyor. U kuralından dolayı. X'imiz 150 derece gelir.
Sonra şöyle bir parantez paralellik yapalım. 30 derece ise ters açıdan burası da 30. Şurası 110 derece. 110'dan çıkarıyorum 80. Şurada yine bir U kuralı yaparsak şu bölgede Y artı 80 eşittir 180 dersek Y'miz de 100 derecedir. Bunların birbirinden farkı sorulmuyor muydu? Soruluyor. 150'den 100 çıkarırsak 50 derece ve son sorumuzun cevabı da E şıkkı gelir.